Doğan Novus Kitap sunar. Koşuyorum, Öyleyse Varım. Yazan Profesör Doktor Taner Damci. Seslendiren Emre Turhan. Babam Doktor Ahmet Muzaffer Damcı'nın anısına. Teşekkür. Ülkemizde koşu kültürü ve standartlarının oluşmasını derinden etkileyen Türkiye'nin ilk ultramaratonu Likya Yolu Ultramaratonu ve diğer uzun etap koşularının oluşturulması ve sürdürülmesinde yıllarca büyük özverilerle ve yılmadan kendi deyimiyle gerilla gibi omuz omuza çalıştığımız sevgili arkadaşım Doktor Gökşin Ilıcalı'ya, bu kitabın yazılmasında yapıcı, bazen de acımasız eleştirileriyle önemli katkısı olan iyilik koşucusu, koşu ve hayat arkadaşım Doktor Ebru İne'ye teşekkür ederim. Ön söz. Önceleri koşmayla ilgili bir kitap yazma fikri aklımda yoktu. Koşmak benim için yaşamın önemli ama bireysel yönüydü. Eskiden koşucular olarak büyük ölçüde yalnızdık ve anlaşılma gibi bir beklentimiz de yoktu. Biz koşucuyduk, başkaları değildi, hepsi buydu. Aslında koşmak yalnızca fiziksel hareketle ilgili değildir. İnsanın yaşamını derinden etkileyip onun tüm alanlarını değiştirme potansiyeline sahip bir hayat tarzı, bir felsefedir. Yaşamımızın tüm yönleri birleşik kaplar gibi birbirleriyle ilişkilidir. Sağlık, mutluluk, başarı, performans, iyilik birbirinden bağımsız kavramlar değildir. Birinin gelişmesi diğerlerini de kolaylaştırır. Koşmak bunların tamamını kaplayan bir örtü gibidir. Örneğin ben, acaba koşmasaydım nasıl bir yaşamım olurdu diye kendime sorduğumda koşmanın hayatımdaki her şeyi olumlu etkileyip beni geliştirdiğini görebiliyorum. Son zamanlarda insanlar koşmayı keşfetmeye başladı. Bu önce Batı'da sonra da ülkemizde gerçekleşti. Bundan sonra da artarak devam edecek. Çünkü henüz başlangıç aşamasında. Koşmanın yaygınlaşması başka pek çok şeyden farklı olarak bir moda veya trend değil. Daha derin ve köklü bir şey. Toplumsal bir dönüşüm ve bunun sebepleri var. Zamanlaması da rastlantısal değil. Bu dönüşüm yalnızca koşan insanları ilgilendirmiyor. Koşmayanları, hayatlarında hiç koşmayacak bile olsalar etkiliyor. Koşmak bu dönüşümün veya paradigma değişiminin sadece bir parçası. Bu nedenle koşmayı önce bir koşucu, sonra da bir hekim gözüyle yazmayı istedim. Kitap iki ana bölümden oluşuyor. Birinci bölüm, benim koşmaya koşucu gözlüğüyle bakışımın bir ürünü. Neden sorusuna yanıt arıyor. Bu soruyu daha çok felsefe sorar. Neden koşuyorum sorusu bence çok önemlidir. Örneğin soğuk bir kış sabahı, karanlıkta koşuya çıkan bir insanın bu soruya verdiği yanıtlar kendisiyle ilgili şaşırtıcı keşifler yapmasını sağlayabilir. Bu bölümde koşmanın toplumsal nedenleri, koşmanın insana neden iyi gelip onu geliştirdiği ve koşmanın toplumda karşılaştığı direncin sebepleri de irdeleniyor. İkinci bölüm ise nasıl sorusuna yanıt oluşturuyor. Bu soruyu da sıklıkla bilim sorar. Burada da hekim şapkamı takıyorum. Koşu bilimi, bedenimizde ve zihnimizde koşarken oluşan değişimler,
Sample complete. Ready to continue?